Niyet ettim Allah'ım, safra kesemdeki taşlardan kurtulmaya, şifalanmaya, bana hizmeti bitmiş negatif duygulardan özgürleşmeye niyet ediyorum. Bana zulmedecek, bana zarar verecek seçimlerimle yaptığım hayatıma çektiğim negatiflerden kurtulmaya niyet ediyorum. Ve niyet ettim Allah'ım, yapacağım bu çalışmadan iyileşme krizini en hafif derecede atlatmaya. Bana saygı duymadın sen. Özgürce hareket etmeme izin vermedin. Kararlarımı kendim almama izin vermedin. Bana saygı duymadın sen. Evet sen eşim, sen. Seçme hakkımı hiçbir zaman kullanamadım. Hiçbir zaman olmadı. Hep benim adıma kararlar verdin. Senin dünyanda bana göre yer yoktu. Ben değersizdim. Ben kimdim ki? Doğruyu yanlışı bilmeyen biri. Benim seçimlerim hep yanlıştı senin için. Hayatımdaki tek doğru sendin. Evet, tek doğru sendin sana göre. Sen bana hiçbir zaman saygı göstermedin. Hep aşağıladın beni. Sanki bir hiçmişim gibi davrandın. Hep senin isteklerin oldu. Hep senin doğruların vardı. Benim özgürlüğüme her zaman engel oldun. Senin yüzünden benim hiç özelim, kendime ait bir şeyim olmadı. Kendi alanım olmadı. Sen bana hiç saygı duymadın, değer vermedin. Hep üzdün, hep ağlattın. Hep değersizleştirdin beni. Değersizlik, hep değersizlik gördüm. Hep aşağılanma gördüm. Ben yokmuşum gibi davrandın sen. Her yapmak istediğim şeye engel oldun. Sen bunu yapamazsın. Sen bana bunu yapamazsın. Yapamazsın. Ben de bir Allah'ın kuluyum. Ben de bir ana kuzusuyum. Bana hiçbir zaman hiçbir şeyde hak vermedin. Her zaman beni bir beceriksizmişim gibi gördün. Devamlı bana beceriksiz, sen yapamazsın bunu dedin. Hem de yüzüme karşı söyledim bunları. Ben bir aptalmışım gibi davrandın bana. Aldığım kıyafetlerime, yediğime, içtiğime, evime ne düzdüysem, nereye gittiysem, kiminle konuştuysam hep hep karıştın, hep müdahale ettin. Hiçbir aldığım bir eşyayı beğenmedin. Hep sanki kötülere, güzellere değil de kötü olan şeyleri seçermişim gibi davrandın bana. Bir beceriksizim gibi davrandın.
Senin sevdiklerini yapmalıydım. Benim sevdiklerimin hiç isteklerimin hiçbir önemi yoktu senin için. Önemli değildi. Hep senin isteklerin olmalıydı bu hayatta. Sen ne dersen oydu. Hiçbir şeyi soramıyordum. Hiçbir şeyi planlayamıyordum. Senin yüzünden. Sen yetmiyorsun gibi etrafındakilere de ezdirdin beni. Annene, babana, kardeşlerine, ablalarına. Herkese ezdirdin beni. Hiç korumadın sen beni. Senin ezdiğin yetmiyormuş gibi onlara da ezdirdin bana. Alanıma müdahale ettirdin. Dünyada sadece senden akıllı kimse yoktu. Sadece sendin. Biz sadece aptaldık çünkü. Bazen sorularıma bile cevap vermedin. Duvar gibi karşımda durdun kaldın öyle. Sanki ben yokmuşum gibi davrandın. Bana eziyet ettin. Bana o kadar zarar verdin ki. Anlatamam. Yazsam yazılmaz, saysam sayılmaz. Hayatımdan çıkaramadım seni. Bir türlü çıkaramadım. O kadar çok istedim ki ama yapamadım. Her şeyime karıştın. Her şeyime. Hiçbir yaptığımı beğenmedin. Ne yaptıysam yaranamadım sana. Sen benim hep hayatıma müdahale ettin. Her şeyime sen karar verdin. Sen hiçbir zaman saygı duymadın bana. Evet. Hiçbiriniz saygı duymadınız. Çocuklarım bile alanıma müdahale etti. Evet. Canlarım dediğim çocuklarım bile alanıma müdahale etti. Her yerden alanıma müdahale edildi. Duymadığım sözler kalmadı, duymadığım hareketler kalmadı, görmediğim hareketler kalmadı. Özellikle seni eşim. Özellikle sen. Sen bana hiç, hiç sahip çıkmadın. Hep ezdin, ezdirdin beni. Aileni ezdirdin, etrafa ezdirdin. Hiçbir zaman bana destek olmadın, arkamda durmadın, değerli hissettirmedin sen beni. Hep aşağıladın, küçük gördün. Ben yokmuşum gibi davrandın, bir hiçmişim gibi davrandın. Hep senin dediğin oldu. Ah, ah. Hep sizin dediğiniz oldu. Benim dediklerim her zaman yanlıştı. Senin için her zaman yanlıştı. Hiçbir zaman, hiçbir zaman benim istediğim olmadı. Hiçbir zaman. Her yapmak istediğime engel oldun. Her şeyde gözüm kaldı senin yüzünden. Böyle yaşlandım gittim. Gençliğim yanında bitti gitti. Ama hiçbir isteğim istediğim gibi yapamadım. Devamlı da alanıma müdahale edildi. Devamlı.
Sadece üzüldüm, ağladım. Kendimi yalnız hissettim. Zaman geldi, hiç kimseye anlatamadım içimdekileri. Saklamak zorunda kaldım. Evet, evet eşim, sen benim alanıma çok müdahale ettin. Sen benim alanıma hep müdahale ettin. Senin yüzünden, bu alanıma yaptığın müdahaleler yüzünden safra kesemde taşlar oluştu. Her şeyin en iyisini sen bilen, her şeyin en doğrusunu sen bilen, benim başıma bunu getirdin. Safra kesemde taşlar oluştu. Her şey gözümde kaldı. Bir türlü mutlu edemedin sen beni. Hep içimde kaldı her şey. Bir ukde oldu içimde. Çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum. Kendi bildiklerimi bile artık doğru mu yanlış mı diye düşünmeye başladım. O kadar çok benim kafama sindirdin ki bunu. Kendi doğrularımı bile kendi hatalarım diye düşündüm. Evime misafir çağırırken bile müdahale ettin. Yemek yerken. Her şeyime müdahale ettin sen benim. Her şeyime. Arkadaşlarımı ararken müdahale ettin. Sen bana çok çok eziyet ettin. Senden nefret ediyorum. Bu kadar da eziyet edilmez ki bir insana. Eşim beni gör artık, gör, sev artık beni. Hayatıma müdahale ederek kendini soğutma benden. Bıktırma. Sen ne istersen yaptım. Ben sana değer verdikçe sen beni değersizleştirdin. Değer verdikçe değersizleştim. Ben sadece kullandınız. Hepiniz beni kullandınız. Hayatıma müdahale ettiniz. Ama artık, artık karar verdim, kendimi değiştireceğim. Bugün, şimdi, şu an bunu fark ettim. Fark ettim ki artık bunu değiştirmeliyim. Bu durumumu değiştirmeliyim. Bu hayat bana sadece eziyet ediyor, zarar veriyor. Ben bu hayatı istemiyorum ve hayatımı değiştirmeye karar veriyorum. Bundan sonra ben istediklerimi yapacağım. Beni sevseniz de, sevmeseniz de, isteseniz de, istemeseniz de ben kendi kararlarımı kendim almayı seçiyorum. Bundan sonra kendi alanımı kendim seçiyorum. Kendime özel alan yapıyorum. Hiç kimsenin bana karışmasına müsaade etmiyorum. Bana müdahale etmesine izin vermiyorum. Bundan sonra hiç kimseye izin vermiyorum. Sadece ben kendi kendime izin veriyorum. Bundan sonraki hayatımı kendim seçiyorum, kendim yaşıyorum. Kendi alanıma kendim karışıyorum. Hiç kimse benim hayatıma müdahale etmesine izin vermiyorum. Şimdiye kadar benim alanıma müdahale etmiş, bana zarar vermiş, beni değersiz hissettirmiş bütün olumsuz duygulardan kendimi şimdi şu an burada serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum, serbest bırakıyorum, serbest bırakıyorum.
Etmeyen, bana hizmet etmeyen bütün negatif olumsuz duyguları serbest bırakıyorum. Bedenimin her noktasından, bütün organlarımdan, özellikle safra kesemden, bağırsaklarımdan, kalbimden, midemden, kollarımdan, bacaklarımdan, canlı cansız bütün hücrelerimden teker teker şimdi şu an burada serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Bundan sonra kendime daha çok değer veriyorum. Hiç kimsenin benim alanıma müdahale etmesine izin vermiyorum. İzin vermiyorum. Ben sağlıklıyım. Ben değerliyim. Kendimi çok seviyorum. Kendimi çok seviyorum. Kendimi bütün olumsuzluklardan özgürleştiriyorum. Bütün bana eziyet edenlere eziyet ettirdiğim için kendime izin veri, kendime eziyet etmelerine izin verdiğim için, alanıma müdahale ettirdiğim için kendimden de özür diliyorum. Kendimi affediyorum. Kendime teşekkür ediyorum. Kendi kendime hakkımı helal ediyorum. Alanıma müdahale edenleri hak etseler de etmeseler de affediyorum. Kendi sağlığım için affediyorum. Ben sağlıklıyım. Ben değerliyim. Şifa oldu.